Evet, bir önceki dersimizde pelvisten bahsetmiştik. Pelvisin açıklıklarından ve ekseninden bahsediyorduk. Pelvisin bakın bu üstten görüntüsü, pelvis os coxa sağ ve solda sakrum ve koksix'ten oluşan bir kemik iskeletti. Önemli bir kemik iskelet çünkü üst tarafın güç nakli, alt taraftan gelen yukarı doğru iletilmesi gereken nakiller bu özellikle cingulum membri inferioris adını verdiğimiz bu alt taraf kavşağı da dediğimiz yapılar üzerinde bunların buradaki bir morfolojik bozukluk, anatomik bozukluk ister istemez direkt insanın hareket kabiliyeti üzerinde etkilidir. Hele hele kadın için doğumda çok önemli burası. Tabii ki pelvis majör ve minörden bahsetmiştim önceki dersimizde. Şimdi pelvis majör uyan linea terminalis, yani majör ve minörün sınırına uyan ve linea terminalis dediğimiz yapı tabii aynı zamanda apertura pelvis superior'a da uymaktadır. Yani promontorium, linea arcuata, eminentia iliopubica, pecten ossis pubis ve symphysis pubis dediğimiz sağlı sollu iki tarafa baktığımızda burası apertura pelvis superior'a, yani pelvisin üst açıklığına uymakta. Alt açıklığına ise, yani şu alt tarafta şu kısım, şuradan göstereyim. Koksix'in arkada koksix'in ucu yanda ligamentum sacrospinale ve ligamentum sacrotuberale, tuber ossis ischii ve ischium pubis kolu ve şurada görüldüğü gibi symphysis pubis'in alt tarafı dediğimiz kısım, bunlar da arkadaşlar apertura pelvis inferior'a uymaktadır. Apertura pelvis superior'la inferior arasındaki şunu bir büyüteyim isterseniz. Apertura pelvis superior ile inferior'un eksenlerini ortadan, çaplarını ortadan birleştirdiğimizde burası axis pelvis dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Yani pelvisin eksenini iki yapının ortasında, bu şu demek, doğum kanalı ekseni demek aslında. Şimdi burası kadında pelvis doğum sebebiyle çok çok önemli hale gelmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla pelvisin çapları diye tanımladığımız çapları da anlatmak durumunda kalacağız. Şöyle bu radyolojik görüntüye baktığımızda bakın bu bahsettiğimiz yapılar daha iyi görünmektedir. Bakın burada sakrumun bazis ossis sakrisi, şurası promontorium, şurada linea arcuata, böyle devam ediyor bakın. Devam ettiğinde eminentia pubica, pecten ossis pubis, symphysis pubis. Aynı yapılar burada da var. Dolayısıyla buraya biz linea terminalis diye keskin bir görüntü oluşuyor kontrast alması sebebiyle.
Tabii bunun üst tarafına pelvis major, alt tarafına pelvis minor diyorduk. Bu linea terminalis de karın boşluğuyla pelvis boşluğunun, gerçek pelvis boşluğunun sınırını oluşturmaktadır. Burada dikkat çeken bazı yapılar, bakın şurası ala ossis ilii, buranın görüldüğü gibi tam kontrast almaması. Şurada articulatio coxa, kalça eklemi, bakın şurada acetabulumu görüyorsunuz. Burası caput femoris'i görüyorsunuz. Collum femoris'i görüyorsunuz. Bunları anlatacağız birazdan. Bakın burada foramen obturatum'dan bahsetmiştim size. Pelvisin alt tarafında bulunan tabanda bir ne bulunuyor? Delik bulunuyor. Büyük bir delik. Diğer yapıları symphysis pubis keza şurası. Burada discus interpubicus var. Şurada bir bakın bir ark var. Arcus interpubicus dediğimiz subpubik kısım. Burası mesela kadın ve erkekte buranın şeyi de önemli. Açının kaç derece olduğu ile ilgili. Burası kadınlarda daha geniş bir açı, erkeklerde daha dar bir açı. Genel ifade de şudur ki kadınların kemikler aralarındaki mesafeler erkeklere göre daha uzak bir mesafedir. Çünkü kadının bu bölgesi özellikle doğurganlığı sebebiyle üst ve alt tarafa göre daha geniştir o basen kısmı. Kalça kemiklerinden dolayı, yani buradaki pelvis iskeleti sebebiyle. Çünkü kadın doğurgan özelliği var. Kadının Allah tarafından onlara verilmiş bir nimet. Şimdi apertura pelvis superior'un şekli burada da görüldüğü gibi kadında yuvarlak ovale benzer ama erkekte burada da benzediği gibi görüldüğü gibi arkadaşlar kalbe benzer. Yani şurada daha çıkıntılı, buralar daha dar. Niye? Çünkü erkeğin doğurganlık gibi bir özelliği yok. Erkekte kalp şeklindeyken kadında daha oval bir yapıya sahip. Tabii bu pelvisin özellikle apertura pelvis superior ve symphysis pubis arasında. Çünkü bebek buradan geçtiği zaman kanaldan da geçme ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Yani buradaki anatomik kemik yapılar sınırlamaktadır pelvisin giriş kısmını. Dolayısıyla bu pelvis kadındaki doğumdaki rolü sebebiyle bu pelvis girişin şekline göre bir sınıflandırma yapılmış kadın doğumcular tarafından dünya çapında. Çok belirgin işte android erkeksi pelvis, yani buradaki erkek tipi pelvise benzeyen. Jinekoid ya da kadınsı pelvis ki kadınların çoğunda bu tip pelvis vardır. İstenen özellikle budur doğum açısından.
Diğeri platypelloid ve antropoid pelvis tipi ise arkadaşlar farklı ırk özellikleri gösteren işte Kuzey Avrupa, Afrika gibi ülkelerdeki insanlarda görülen ama ağırlıklı olarak da şu jinekoid kadınsı pelvis tipi doğum açısından olması istenilen ki çoğunluk kadınların çoğunda da bulunan pelvis tipi, jinekoid pelvis. Şimdi madem bundan bahsediyoruz. Bu apertura pelvis superior yani üst açıklığın çapları nelerden oluşmaktadır? Bakın. Şimdi promontorium, şurası sakrumun. Bu bir sagittal kesit arkadaşlar. Sagittal kesit. Şu kısım promontorium. Tamam mı? Buradan şurası symphysis pubis. Bu symphysis pubis'in üstüne ortada en yakın noktasına ve altına inen dikmeler var. Bunların her biri bir yandan var. Birazdan bahsedeceğim. Şu kısım aslında bu bir discus intervertebralis. Şu gördüğünüz kıkırdak disk. Promontorium şurasıdır. Aslında buraya konmuş ama kıkırdak şu 5. lumbar olur. Bu şu nokta burada olması gerekiyor. Yani bu buraya konmuş ama biz bunun burada olduğunu farz ederek anlatalım. Bunu promontorium olarak kabul edelim ama değil yani. Promontorium tam şurası. Şimdi bakalım bu çaplara. Diameter çap demek, diameter mediana ya da conjugata anatomica yaklaşık 11,5-12 santim civarında. Diameter mediana ya da anatomika, bakın promontoriumdan symphysis pubis'in üst ucuna çekilen dikme, ya burada şu gösteriliyor ama dediğim gibi buradan almak gerekiyor. Buradan buraya çektiğimiz dikme, inen dikme, dik olan çizgi. Dolayısıyla bu çizgi bize anatomik çapı vermektedir. Conjugata anatomika ya da diameter mediana. Bu 11,5-12 santim civarı. Diameter obstetrica conjugata vera ki 10,5-11 santim civarındadır ki bu promontoriumda symphysis pubis'in arkasına çekilen en kestirme, en dik dikmedir. Dik olarak gelen dikme. Dolayısıyla burada en dar yer de burasıdır. Gerçek çap da budur. Yani conjugata vera gerçek çap demek zaten bu diameter obstetrica'da doğum çapı demek. 10,5 ile 11 santim civarındadır bu çap arkadaşlar. Dolayısıyla pelvisin girişinin en dar yeri de burasıdır. Başka ya bir diametre şu dursun bu enine çaplar. Bakın burada 9 santimin altında olması halinde çocuğun vajinal doğumu zorlaşır. Yani burası 10,5 ile 11. Çünkü en dar yeri burası. 10,5 ile 11 santim civarındadır. Burası 9 santimin altına düşüyor olması demek burada doğumun zor olacağı anlamına gelir arkadaşlar. 7 santimin altına düştü zaten imkansız hale gelir. Bu diameter transverse, diameter oblika üst açıklığın enine ve oblik çapları olduğu için bu görüntüde değil de bir sonraki görüntüde bunları şu ikisini anlatacağım.
Conjugata diagonalis, bu ise bakın 12,5-13 santim civarında. Bu nedir? Diagonal çap. Promontorium'dan başlayıp simfizis pubis'in alt ucuna indirilen dikme arkadaşlar. Bu da conjugata diagonalis 12,5-13 santim civarında. Burası özellikle doğum esnasında doğuma geçmiş bir kadının vajinasından buradan işaret parmağı, üçüncü parmak, orta parmakla beraber girilir ve yukarı doğru uzatılır. Promontorium eğer ulaşılmışsa kadının işaret parmağı ve işaret parmağı ve orta parmağının boyu ölçülür, hangi mesafeye kadar geliyorsa buraya uzatılan. Sonrasında uzunluğu ölçülmüş olur ve bundan 2 santim çıkarttığımızda gerçek çapa ulaşmış oluruz. Yani buradan yaptığımız bu ölçümden 2 santim çıkardığımızda gerçek çapa ulaşmış oluruz arkadaşlar. Tabii pelvis çaplarını biz pelvimetre dediğimiz ölçümlerle, ölçüm aparatıyla, aletiyle yapmaktayız. Şimdi benim ebe bölümünden öğrencilerim de vardı. Ebelik bölümünden öğrencilerim. Bunlara ve doğumhanede çalışıyorlar. Dedim siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani çünkü onlar ölçüm yapacak. Biz anatomist olarak aldık ya da doğumhaneye girip de hadi siz çapınızı ölçecek diyecek halimiz yok da özel bir çalışma yapısı olur olmaz diye bir şey yok da. Hani neden böyle bir yardım alınır? Eğer böyle bir şey yapılacaksa pratik olarak nasıl yapıyorsunuz diye sorduğumda bu da vajenden girildi. Doğuma geçmiş kadınlarda şunun için yapılıyor bu. Bebek sezerene ihtiyaç olacak mı? Rahat doğum olacak mı? Onun ölçümünü buradan işte dediğim işaret parmağı ve orta parmak sokuluyor. Promontoriuma uzanıp uzanmadığına, dokunup dokunulmadığını şey yapıyor. Ve promontoriuma dokunuyorsa risk var demek diyor. Promontorium elimize gelmiyorsa mesafe uzun olduğu için diyor çok fazla problem olmadığını gibi pratik bir bilgi bahsetti. Çok mantıklı geldi bana da. Ve buradan vajenden girilecek, promontoriuma ulaşılıyor ise o zaman şey problemi var demektir. Buranın dar olduğu anlamına geliyor. Bundan 2 santimde çıkardığında gerçek çapa ulaşılmış oluyor. Şu enine çaplar, yani diameter transversa 13,5-14, diameter oblikada 12-12,5 santim civarında bulunan enine çaplar da şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın. Diameter transversa apertura pelvis superior'un en geniş olduğu alan transversal çap bakın 13-14 santim. Diameter oblikaya bakalım. Bu da bir tarafın articulatio sacroiliacası ile karşı tarafın eminentia iliopubicası arasında çekilen oblik, aynı şekilde bu tarafa çekilen oblik çaplardır ki bunun da 12-12,5 santim civarındadır. Ya bunlar içerisinde en önemli çap hangisi sizce?
Bu anlattıklarım içerisinde en önemli çap hangisidir arkadaşlar? Dersi dinliyor musunuz? Alo. Diameter obstetrica ya da conjugata vera dediğimiz çap en önemlisi budur. Niye? Çünkü kemiğin en dar olma yeri ihtimali olan yer burası. Evet arkadaşlar. Apendiküler kısma geçmeyeceğim. Bunu kesip tekrar şey atacağım size. Kaydı burada donduruyorum.